Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir fikir paylaşacağım. Malum bu bulaşık telini kullanırken zorlanırız, hep elimizden kayar, uçar, düşer vesaire. Şimdi hemen çok güzel bir şey yapacağız bununla, pratik olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Bunun için şu üç buçuk numara tığa, bir bulaşık teline, bir de herhangi bir ipe ihtiyacımız var. Başlayalım. Şöyle hemen şuradan girip karşıdan çıkıyorum ve ipimi tığıma alıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şöyle biraz zincirimin boyunca geçtim hemen. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim tekrar. Şöyle bağladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Sık iğne ile bağladım. Ne kadar yetecekse o kadar dolanıyorum. iki, üç, dört etrafını sayı veremiyorum şu anda. Tel boyutları farklı olabilir. O yüzden sizin teliniz ne kadarsa o kadar etrafını dolanın. Evet, sonuncuyu da hemen ilk başladığım yerin üzerine yapıp şöyle kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu şekilde yuvarladım. İlk önce sık iğne ile başladım. Daha sonra sahte sık iğne yaptım. Sonra iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tane üçlü trabzan, iki tane normal trabzan, İki tane sahte sık iğne, bir tane, pardon, yine aynı yere bir tane de normal sık iğne yaptım. Buraya geçtim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir, iki tane sahte sık iğne yaptım. İki tane ikili trabzan yaptım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. İki tane ikili trabzan, iki tane sahte sık iğne, bir tane normal sık iğne. Devam ediyorum. Bir tane sık iğne yaptım yine. Bakın bu şekilde bütün etrafını dolanıp gel. Evet, devam ediyorum. Bitirelim burada. İkili trabzan iki tane, iki tane sahte sık iğne, bir tane normal sık iğne. Şöyle üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle tam karşıya gelen yere bağlayacağım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet. Şöyle bakın, bulaşık yıkarken hemen kolaylıkla şöyle hemen kolaylıkla elimiz incinmeden, elimizden kaçmadan bulaşıklarınızı telleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.